Evet dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum videoya geldiğiniz için ve e, tıkladığınız için. Öncelikle şu bir anda sizi Sura'yla karşıladım. E, bu su bu suramız arkadaşlar sunucusunda bizim. Biz arkadaşlar da bahsetmiştim önceki videoda birazcık giriş kısmında birkaç dakikalık, umarım sıkıcı olmamıştır bu arada. E, bahsetmiştim. Arkadaşlar sunucusunda bu surayla Zodyak döndüğümü. E, şu an bugün Zodyak turlarına başlayacağım. Normalde bugün normalde Zodyak günlerinde falan da aksatmadan yayınımı açıyorum. Hatta on iki, on iki, on üç, on saat civarında yayınlarda Zodyak turlarını atıyoruz. Fakat internetimden kaynaklanan bir problem mevcut şu anda. E, bugün sabahın erken saatlerinden beri internet yok. Normalde sekiz dokuz arasında yayınımı açacaktım. Yapacak bir şey yok. E, şu an telefon mobil verimi aldım internet olarak e, kullanabilmek için. En azından dedim boş durmayalım, Zodyak'ımızı dönelim. Ben de orada dedim kayıt alırım. Maalesef kayıtlardan ilerleriz bugünlük dedim. Umarım internetimiz bir şekilde çözülür çünkü yayınları açamıyorum bir iki gündür. İnternetim yavaşlıktan vardı. Şu an komple gitti artık. Ee, evet, söyleyeceklerim bunlar. Şu an Zodyak turlarımıza başlayalım. Hatta birlikte başlayalım. Girişimizi birlikte yapalım isterseniz. Burada diyorum ben hızlıca hemen Yakut kolyemi falan. Ee, Zodyak'ımızı Çen portalı dönüyorum. Klasik bildiğiniz üzere. Çen portalına giriş yaptım. Girişimizi yaptık. İlk birkaç katı birlikte çıkalım. Bir de buranın son katında ee, sizlere tüccar bulup bulamadığımızı gösteririm. Umarım tüccarı buluruz. Yani tüccar değerli bizim için. Çünkü ana gelir kaynağımız aslında tüccardan dönüyor bizim. İlk katımıza hemen hızlıca çıkalım. Ee, ilk kattan sonra dediğim gibi hemen şuradan çağırayım. Şu slotları da gelsinler. İlk kattan sonra tüccar katında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben sizlere en büyük şanssızlığımı gösteriyorum. Bakın altıncı kata geldim. Daha kaydı kapatalı bir dakika olmadan altıncı kata geldim. Fakat ölmeme katı bildiğiniz üzere. Ve çarım sıkıştı. Buradan çıkmamın karakter atmak dışında başka hiçbir çözümü yok. Ee, şöyle bir çözüm deneyeceğim. Belki bu işe yarar da diğer çarlarım da içeride. Yapacak bir şey yok. Maalesef burada öleceğiz ve tura tekrardan gireceğiz. Neyse ki başımız altıncı kata diyelim. Devam edelim. Evet arkadaşlar, boss katına kadar gayet hızlı bir şekilde geldik. Ee, herhangi bir sıkıntı çıkmadı. sekiz metin görevi verdi hatta yirmi dokuzuncu katta da. Herhangi bir problem çıkmadan rahat bir şekilde geldik. Yani açıkçası hiçbir sıkıntı çekmedik. Yani kuşak farkı falan bayağı hasarımızı fark etmiş. Yani yirmi dokuzuncu kattaki metinlere otuz K civarında bir hasar vurmaya da başlamışız. Burada e, çarımı otava bırakacağım dümdüz. Diğer çarlarımı kaldırıyorum şu anda yandan. Diğer iki, diğer iki çarımı da otava, oda, oda ve otava açarak topun yanına bırakacağım. Bu şekilde boss'umu keseceğim. Yani herhangi bir kesişte başka bir şey yapmıyorum. Zaten çarım şu an dayanıyor. Bekçiler tılsımı çıkarmıştım şansa bugün hazırlık yaparken. üç tane de bekçi, aa, bekçi takmadan e, yapıyormuşuz. Pardon. Hemen şuradan bekçimizi giyelim. Bekçi biraz daha rahatlatıyor bizi. Hani beceri karşı koyma çok etkili burada. Bilirsiniz. Şimşekten daha etkili diyebilirim hatta Çen portalı özelinde. Böyle bu şekilde takılıyoruz burada. Ben e, tüccar katını bulmaya geldiğim zaman beş dakika, üç dakika içerisinde, dört dakika içerisinde keseriz zaten boss'u. Tüccar katında görüşmek üzere.
Evet, e, boss'umuzu şu an kestik. Şu, tam şu anda boss'umuzu kestik. Ben de hemen kayda girdim. E, metin katlarındayız. Ben bu metin katlarında herhangi bir totemim yok yani. Var da yok arası. yüzde yüz kanıtladığım ve da olduğunu düşündüğüm herhangi bir şey yok. Ben mesela genellikle maymundan başlıyorum. K. Yani bana göre bir herhangi bir düzeni yok ama yine de not alıyorum. K ile başladık mesela şu an. Doğru bildiğimiz metin K'ymış yani. M değilmiş. E ben bir daha M kesmek istiyorum. Bir daha M keseceğim. Bakalım bu neymiş? K K çıktı. Yani benim yaptığım şeyi söyleyeyim. Mesela K K ben düzene göre ilerliyorum. Hani vardır bir bildiği deyip düzene göre ilerliyorum. Aritmetik bir şekilde ilerliyorum. Yani örüntüsünü takip etmeye çalışıyorum. Kimisi var bir fark etmiyor. Kimisi var diyor örüntüleri var. Mesela çıktı K K M. Örnek veriyorum ben şimdi, şimdi bu kestiğimiz K çıkarsa K'yı keserim. M çıkarsa yine K'yı keserim. O zaman M kesiyorum. K, M, M çıktı. Şey K, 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 M, M çıktı. Ben burada K'dan kesmek taraftarıyım. Çünkü tekrarlandığını düşünüyorum örüntünün. Ama M de olabilir. Genelde M'yi çok yakın atarsa genelde M'yi kesiyorum. M'yi keseceğim. Bakalım. M'yi bildik. Ben M'yi genelde çok yakın atarsam M'yi kesiyorum. Bir anlamı yok ama öyle. Tüccar katımızı bulduk. Hayırlı olsun diyorum. İlk bir de bir tüccarla başladık. Çok da keyifli oldu. Çok da tatlı oldu. Ben farm atmaya devam edeyim. Bir hedefim on on beş tur girmek bugün. on on beş tur civarı girelim. Hedefim bu. Görüşmek üzere. Dostlarım selam. Ee, bugün Zodyak turlarımızı döndüm. Biraz zar ve zor da olsa internetim şu an evde kendi sabit internetim olmadığı için telefonumu <laughs> kabloyla bağlayıp mobil veriden dönmeye çalıştım. Bir sürü sorunlar çıktı. Yani sürekli client kapanmaları, I D'ler kapandı. Sürekli karakter attığım zaman bazı karakterlerim kapanıp kapanıp durdu. Girdiğimde aşağı atmıştı falan filan. Ee, velhasıl kelam e, bugünkü toplam hasılatımız bunlar. Bunların hepsi şu anlık. beş ee, paket bir arkadaşımıza bizim silahımıza element attığı için borcumuz vardı. Artı üç elementini on onu atıyor ama e, bir sildirdik falan böyle bir bir başladı falan. Sonra dedim yeter artık, silah şansını çok fazla zorladı dedim. Saldım. Böyle kaldı bu silah şu anlık. İşimize görüyor. Bayağı kuşaktan sonra hızlanmışız bu arada Zodyak turlarına dönerken bunu fark ettim. yirmi dokuzuncu katta artık asla ama asla takılmıyoruz. Metinleri çok hızlı şekilde öldürebiliyoruz. Yani direkt olarak yüzde beş yüzde beş baratatı kesiyoruz metinleri, hatta daha fazla belki. Yani toplam hasılatımız aslında yirmi dört paket sanduka kasabilmişiz. üç tane de kuşak çıkartabildim. Ee, ikisi on bir, biri on dokuz olmak üzere. Bunları zaten birazdan e, kendi kuşağımıza üstü atmayı deneyeceğim. Satmayacağım bu kuşakları. Bir de amorti olarak şöyle bir şey vurdu. Ee, böyle güzel bir şey denk düştü. kırk iki ortalama, ortalamalı bir tane Zodyak bıçak düştü. Arttırmalarını ve kutsama kürelerini attım. Maalesef böyle üç delici falan böyle biraz delici tarzı bir şeyler gelmiş olsaydı daha tatlı, daha güzel şeyler olacaktı. Bir de şöyle bir şey geldi elime. otuz bir ortalama Zodyak çanı. Para edip etmediğini bilmiyorum. Ee, pazara gidip bakacağım. Yani hiç yoktan altmış yetmiş yani bir won etse bile bir won bir won'dur bizim, bizim için. Bu dümdüz yirmi üç ortalama geldi. Ortalamadan dolayı saklamadım. Ben bunu pazara atıyorum böyle yirmi, on beş yirmi hemen falan gidiyor.
Onun, onun dışında başka herhangi bir e, şeyimiz olmadı. Yani şu an total burası on dokuz paket e, Zodyak sandukası kaldı. Ortalama olarak iki won'dan sayarsak burası bize şu an otuz sekiz kırk won arası bir para bırakacak demek. E, kuşakları da üç buçuk, üç buçuk dört won arası, üç buçuk won'dan sayarsak aslında bize güzel bir para kaldı. elli won'a yakın bir paramız var şurada aslında ama kuşakları birazdan üste atacağız. Hatta e, birazdan atalım. Hatta şimdi gidelim şuradan şu düzgünce atalım. Aradan çıksın o işlerde. Yani umuyorum buradan e, artık bu kuşağım yukarı geçer de. Yani kurtulurum. E, yani ben bu kuşağı şekili sevdiğim için ve ben itemi kendim yapmayı sevdiğim için o yüzden yirmi üç emiş emdirdim. Artı dokuz kırk ortamı Zodiac'e emdirdik buna on altı elementli. Yani eğer bu yirmi beşe geçtiği zaman bize artı bir ort verecek ve artı bir şimşeklerin gücü alacağız buradan. Yani birazcık daha hızlan-, hızlandırmamıza ve aradan çıkmış olacak şahsen. Hemen şuradan sohbet satırımı kapatıyorum. Sohbet satırım kapalıymış zaten. Kuşağıma tıkladım. Hocam bak on bir emiş, on bir emiş, on dokuz emiş. on dokuz emişi atıyorum. Bu adam desin ki bunun son parası. on dokuz emişi dahi kullanıyor desin. Ki bence on dokuz emiş para etmiyor zaten bildiğiniz üzere. O yüzden on dokuz emiş kuşağı vuruyorum. Ben bunu hiçbir zaman basmam. O zaman ne olur artık gelsin yirmi beş. Evet. Gelmedi. Olabilir. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. O zaman soldakine vuruyoruz. Bu aşağıdaki kalıyor. Bu sefer bunu kapatacağım. Tamam diyeceğim. Umarım tek de yirmi beş olursun artık. Oldun mu? Abi geçmiyor. Sen çok fazlaydın ya. Gerçekten çok fazla kuşak yedi bu. Bu ortalama olarak on beş yirmi kuşağı geçti artık yirmi üçte. on dokuzdan yirmi üçe tekte geçmişti. Ama yirmi üç emişte o kadar fazla kaldı ki muhtemelen on dokuzdan tekte geçmesinin acısını şu an böyle çıkartıyor. O zaman son kurşun. Son kurşun parla artık. Maalesef. Yapacak bir şey yok. Bunu ara ara deneyeceğiz. Elimize para geçtikçe. Ee, yapacak bir şey yok. O zaman devam edelim. Bugün Zodyak turumuz günümüzde bu şekildeydi. Bu biriktirdiğimiz paralarla da e, suramıza öncelik olarak bir tane kusursuz granit takacağız ki tamamen full artı full Zodiac'ta rahatlasın. Sonra sura uzun süre yatırım olmayacak. Kasıl, kastığımız paraları da app kuponu alıp e, diğer çarlarımın sunucu haklarımı için kullanmayı planlıyorum. Yarısını kendi cebimden harcayacağım. Yarısını e, app kuponuyla halletmeyi düşünüyorum. Zaten Bagjanamu'da birleştiğimiz zaman e, herhangi bir sıkıntımız kalmayacak. Ben şu silahın fiyatına bakayım. Bir de bunun fiyatına bakayım. Eğer bunu dokuza basıp satmaya kalktığımız zaman çok büyük karlıysa burayı full hibe edip bunu o şekilde de satabiliriz. Ama emin değilim. Bakacağım pazara. Evet. Ben bakıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şeye karar verdim. Ee, Zodyak bıçağını sanırım artı dokuza kadar gitmeyi düşüneceğim. Birazcık en azından ucundan zorlayacağım. iki yüz lira ışığımız var. Birazcık parşömen çıkaralım. Biraz da bıçağımızda hep vardı. Demirci kağıdı da demir demirci vurmayı düşünüyorum. Metal gitmeyi asla düşünmüyorum. Şu an her ne kadar Nesne Market bug'lı olsa da. Fakat dokuza gitmeye karar verdik. Fakat ay taşları üç won, üç nokta yirmi wonlara kadar çıkmış arkadaşlar da. Baktım Jotun sandıkları da yirmi, yirmi, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş M arasından topladım ben bunların hepsini. Ortalama olarak altı yüz M'e yakın paramız vardı. dört buçuk won gibi para verdik. Bir şey dört, dört buçuk won gibi para verdik. İstediğim buradan bir tane ay taşı, bir tane de tanrıların meyvesi. Buradan tanrıların meyvesi atma ihtimali de var. Ya ben bize çok karlı olacağını düşünerekten şansımı denemek istedim. Sandıkları birlikte açalım. Ee, sandıklardan neler çıktığını görelim. Ya umarım, umuyorum ki ay taşını bol bol alırız. Ay taşını, ay taşı şu an çok pahalı geldi benim gözüme. Hayatta veresim gelmedi o fiyat açıkçası. Yani sekizde bırakırım daha iyi o fiyatı onunla deneyeceğime. Çünkü üç dört deneme falan yiyecek nereden baksanız. O zaman sandıklarımı açmaya başlıyorum. Evet. Abi şöyle erkenden bizim yüzümüzü bir güldürsen de. iki, iki dikey alan. Hmm. Evet. Ben tık yer konusunda ee, afallamışım. Şöyle şöyle açacağım. Çok sizi yoruyormuş gibi hissediyorum ama. Abi ben, ben bu envanteri ayarlayıp hemen geliyorum. Bir dakika. Evet, kusura bakmayın. Tekrardan geldim. Ee, envanteri biraz boşalttım. Şöyle sandık olarak depoya koydum. Şimdi açmaya devam edelim. Hızlı bir şekilde hemen açalım da şöyle güzel bir şeyler yalalım. Aslan kılıcı olmaz. Geçit bileti olmaz. Mitril'e ihtiyacımız yok. Ucuz onlar. Neden ikili alan yok şu an envanterimde? Ben delirmek üzereyim. Tamam. Şu an bir sıkıntı çekiyor olmamamız lazım. Mitril falan. Lütfen ay taşını atar mısın artık? Bir tane ay taşını at bari de açtım açım yaptığıma değsin. Onu atmıyorsan en azından e, bize bir şey at. Tanrıların meyvesi at buradan da. Dut olmaz. Bu, bu dropların kötülüğü ne? Abi bak sandıkların sonuna geliyoruz. Bir tane ay taşı istiyorum minimum ya. Son sandık. Son kurşun. Son kurşunumuz yank geldi. Maalesef zarar bir açım oldu. Ee, hemen ay ışığı sandıklarını açıp hemen geliyorum. Olmadı bir tane ay taşı deneme, dokuza deneme hakkımız var. Hemen geliyorum. Envanteri düzenleyip. Dostlarım ay ışığı sandıklarını da açtım. Yani bence o kadar iyi bir açım olmadı. İki tane bizim üzerimizde parşömen vardı. sekiz tane parşömen çıkarabilmişiz. sekiz tane zen fasulyemiz, on üç tane kutsama küresi. yirmi küsur tane e, burası fullenip arkaya kritik delici gitmiş. yirmi on beş yirmi tane de kutsama kağıdı çıkmış. Bunlarla da işimiz olacak. Büyülü bakırı falan dönüştüreceğiz. Ben demirci kağıtlarını demircinin kitabına dönüştüreceğiz. Ee, bakalım bıçağımızla birazcık oynayabiliriz ya. Ay taşı olmadı gidip pazardan bir tane daha alıp e, bir katman daha deneyebiliriz. dokuza bir tur deneyebiliriz en azından. Evet ben e, demircine kitaplarını hazırlayıp geleyim. Savaş kağıtlarını hazırlayıp hemen geliyorum.
Arkadaşlar itemlerimi şu an topladım. E, artı basmalarımı hazırladım. Parşömenlerimi hazırladım. Demircinin kitaplarına dönüştürdüm. Yani umarım kolay bir basım istiyorum. Bak gerçekten çok kolay bir basım istiyorum. Bir ufak bir totem gibi bir şeyim var. dörde kadar savaş kağıdı zaten klasik. beşe e, parşömen atacağım. altı, yedi, sekize kadar demirci vuracağım. dokuza parşömen vurmak istiyorum. Böyle bir totemim var. Böyle bir şey geliştirdim. O zaman şuradan sesleri de açalım. Ee, ses sessiz olmasın. Evet, geldim şimdi buraya. Masaüstü sesimizi alıyor mu? Alıyor. Evet. Abi. Hadi bakayım. Çıktık bir yola. Umarım yüzümüz şeyimiz düşmez. Çünkü artık kârla çıkmamızın vakti geldi. Çok zarardayız. Artık bunu bir yerlerden toparlamamız şart. İsteğim şu zodyak bıçağa bastığım gibi tekte dörtten beş, altı, yedi, sekiz, dokuz olarak gitmesi. İsteğim bu yönde. O zaman artı ikinci de vurdum. Abi. Çok iyisin. <laughs> Sanki yanacakmış gibi. Abi. Şimdi geldik buraya. Ee, parşömenimi vuruyorum. Hadi parşömen. Seni, sen de seni çok seviyorum. dokuza sen de deneyeceğim çünkü. Çok güzelsin. O zaman şuradan şöyle bir altımızı alalım mı? Hayırlı olsun diyelim mi altıya? Çok güzelsin. Buradan şöyle bir yedi. Çok güzelsin be Zodyak. Şuradan şöyle sekiz. sekiz diyelim mi? Olmadı. Tamam. Sıkıntı yok. Tekrar yedi. Bir tane dioksitimiz var üzerimizde şu an. Çok güzelsin. Şuradan bir daha sekiz alabilir miyiz peki? Bir daha diyorum, çıkmadın ama. Çok güzelsin. Çok güzelsin. Evet. sekize çok yormadan çok rahat bir şekilde geldik. Ben hemen bir tane ay taşı alıp hemen geliyorum. Hatta param yeterse iki tane alacağım. Bu itemi bugün dokuza basmayı deneyelim ve basalım. Hadi geleceğim hemen. Dostlar itemlerimi toplayıp geldim. İki tane ay taşı alabildim. Paramız yetti. Yanklarla falan birlikte yetti paramız. iki üç tane titan dioksit aldım. Dursun evet üzerimizde. Çünkü iki üç bir şey zaten çok pahalı bir şey değil. Abi şu an geldik Zuna'nın zırt dediği yere. Buradan tek bir isteğim var. Bu Zodyak tekte dokuz olsun, tamam mı? Şu an eğer bu Zodyak kılıcı tek Zodyak bıçak özür diliyorum. Tekte dokuz olursa gerçekten aşırı kârda çıkacağız buradan. O zaman ben bunu vuracağım. E, parşömenle vuracağım demiştim ama demirciyle vuracağım. Buraya kadar çok güzel geldik. Suram yapar diye düşünüyorum. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Yo, sesleri kapatacaktım. Sesleri kapatmayacağım. Abi. Ne olur. Ne olur düşme. Buradan düşerse çünkü dörde beşe kadar düşer. O zaman iki yüz onumuz hayırlı olsun diyelim mi? Abi ben çok pozitifim. Pozitif olmayınca bu oyunda çünkü çok şansın kötü gidiyor. Pozitif olmanız gerekiyor. O zaman Zodyak bıçağımız art dokuz hayırlı olsun.
Puh senin ben.
Ah be güzelim Zodyak. Ah. O zaman abi tekrardan sekiz yaptın hadi. Bu sefer gerçekten dokuz sekize geçerse parça vuracağım. Ah işte o düşündüğüm loop'a girdik abi. Tamam tekrardan yedi diyelim. Tekrardan yedi diyelim. Üzmek yok. Moral düşmek yok. Çok güzel. Buradan bir daha sekiz olur musun? sekiz olsa kesinlikle parşömen vuracağım. Abi yapma. Şu loop'a girme ne olursun. Hadi. Hadi güzelim. Oo evet. Evet. Hala yeterli parçamız var. Soğutmadan çok güzelsin. Şöyle bu sefer de sola doğru döneceğim. Abi. Bak burada iki tane demircimiz var. Oo. Ben birazcık demircinin kitabı daha yapıp geliyorum arkadaşlar. Abi tekrardan demircinin kitabı dönüştürdüm. Ee, itemlerimi. Yani çektim. Bu son şansımız olsun. Bundan sonra daha fazla zorlamak istemiyorum çünkü üstümdeki yank bitti. Sandukalarımızın da full bitmesini istemiyorum. Bunu da pazara atacağım. Yani artık geçmezse. O zaman şu an bu kılıcı bugün dokuza basalım. Ne olursa oyun. Hadi. Hadi. Hadi pozitifiz. Hadi. altıya yine demir parça, altıya yine demirci vuruyorum. Hadi oyunum. Oo sen böyle dörde yakarsan. Oo. Çok güzelsin. altı geldin mi? Gelmedin. Bir daha beş olur musun? Oo, loop'a girdik. O girmek istemediğimiz loop'a sanırım girdik abi. Oo. Oo, sekizde bıraksa mıydık acaba ya? altmış yetmiş won kar kardır deyip sekiz, acaba sekizde bıraksa mıydık ya? Ben çünkü kendimi çok iyi biliyorum. Ben bunu bugün... Oo. Hadi beş be. Ayda. Artık buna da geç ya. Hadi. Hadi. Aldınız mı hadi. Hadi aldınız mı hadi. Ah ah. Ah yapma be yapma be. Oo. Bu çok üzücü oldu bu arada. Ben böyle bir şey ummuyordum. Yani böyle bir şey ummuyordum derken tabii ki de Box'ta bir Zodyak kılıç değil bu tabii ki de yani. Oh. O zaman Son bir kez daha diyecektim de maalesef sanırım bu Zodyak bıçak geçmeyecek arkadaşlar. Neyse bir kaydı kapatalım, ben bir geri dönerim. Duruma göre bakalım. Arkadaşlar geri geldim. Son e, kalan app'lerimizle de Demirci elin el kitabından aldım. E, depoda da beş tane parşömen buldum. Birazcık da e, savaş kağıdı yaptım. Abi artık temelimize C H beşe geçtim C H ikiden. C H iki sekize kadar güzel götürmüştü ama C H beşe inancım daha yüksek. O zaman abi fire vermeden dokuza da parşömen vurmayacağım. dokuza da demirci vuracağım. Buradan full dokuza gidelim de şu kalan sandukalara da bizim karımız kalsın ya. Ne olursun oyun hadi. Hadi bakalım. O zaman artı beş. Abi sen daha artı beşe yakıyorsun ya. Abi bu nedir ya? Bak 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 bak. Abi gerçek misin ya? Geç lan. Oğlum şaka mı yapıyorsun oyun? Demirci vuruyorum lan artı yediye. Ne bitti? Titan dioksit bitti. Hemen titan dioksit alıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar titan dioksit toplayıp geldim. Artık bunlar son kurşunlarımız. Yani lütfen artık geçsin. Çünkü çok önemli artık bizim için. Hani e, bugünün yaptığım az bir farm yapabildim zaten, anlatmıştım sebebini internet sorunlarından kaynaklı. Yani artık ne olur geçsin ya. Ben bir totem yapacağım. Şu zırhı çıkaracağım. Şu silah fişini çıkaracağım. Zırhımı böyle çok beğeniyorum. Hatta hatta şu Zodiac'ı da çıkarıyorum. Tamam mı? Bunu da önüne koyuyorum. Diyorum ki bak. Oyun. Resmen diyorum ki sana kılıcım yok. Suramız da çok şekil duruyor bu arada. Her neyse. Evet. Oyun. Senden ricam. yedi, sekiz, dokuz. Bak. Tık tık tık. Sadece şu üç paket sandukamız gitsin. altı paket sanduka da bize kalsın ki on iki on üç on cep harçlığımız olsun bu satılana kadar. En azından. Rica ediyorum oyunum. Hadi. Hadi. Yapmadığın şey değil. Sana inancım tam. Şu an ay taşları da çok pahalı maalesef. üç won. Çok güzelsin bak. Sakiniz. Abi sakiniz. Bu sefer attan laglamaya çalışacağım. Attan inbin yaparak. Abi. Şuradan o zaman sekiz hayırlı olsun mu? Çok güzelsin oyun. Abi dokuz da verir misin bana şuradan? Ne olursun oyunum hadi. Bak son kurşunumuz, son şansımız. Hadi oyunum. Abi yapma ama yapma ya. Ne olursun yapma ya. Al düş ya. Düş, nereye kadar düşeceksin ya? Nereye kadar düşeceksin al. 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 dörde mi düşeceksin? beşe mi düşeceksin? Kaça düşeceksin kardeş? Al.
Abi sağlık olsun. Yapacak bir şey yok. Maalesef yok. Yani uf. Bu şanssızlığımı kırmak çok istiyorum. Son birkaç aydır ben gerçekten bu oyunda çok şanssızım. Denediğim, yapmak istediğim, çevirdiğim hiçbir şey tutmuyor. Maalesef bunu burada bırakacağız. Yani e, bunu da pazara atacağım. otuz kırk wona, elli wona neyse at sallayacağım. otuz kırk wona giderse gider. Gitmezse artık <clears throat> ileriki günlerde tekrar deneriz artık, ne diyeyim. Bizim lanetli Zodyak bıçağımız da bu olacak herhalde bu gidişle. Yani çok iyi bir şey değil. Neden basıyorsun sen salak mısın da diyebilirsiniz içinden, içinizden belki ama şu an <clears throat> yani yayınlarda ve bir tane video paylaştım sadece. Yani oradaki serüvenimin, yani benim hani başıma gelen şanssızlıkların belki gerçekten yüzde beşi yüzde onu falandır. Artık bir yerde bunu kırmak, çok kırmayı çok istiyorum. Çok sıkıldım çünkü bu durumdan. Bakalım. Kısmet. Yapacak bir şey yokmuş. Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. O zaman böyle böyle bakacağız. Yapacak bir şey yok. Geçmedi abi. Geçmeyince geçmiyor. sekize yine tekrar güzel geçti. Ama dokuza yine geçmedi. Yapacak bir şey yok. Canımız sağ olsun. Devam edelim abi. Farma devam. Başka yapacak hiçbir şey yok. Dostlar tekrardan merhaba. Ee, kapanış konuşmasında yapıp bu videoyu burada bitireyim dedim. Olmadı, olduramadık. Aynı günü çekiyorum orada. Zodyak kılıcını bastığımız günü çekiyorum. Yapacak bir şey yok. Şanssızlığımız üzerimizdeymiş. Denemeseydik keşke. Daha iyi olabilirdi. Ama yapacak bir şey yok. Farmdan yılmak da yok. Yani Metin iki böyle bir oyun maalesef. Şanssızlık üzerimizdeyse e, çok bizi geri çekebiliyor. Ama yapacak gerçekten dediğim gibi hiçbir şey yok. Denedik, olmadı. Olduramadık en azından, öyle söyleyeyim. Zaten bir süre bir şeyler denemeyi bırakmaya karar aldım. Denemek istemiyorum zaten. Çünkü benim de çok moralimi çökertiyor. Yani özellikle bu kusursuz elması alev denemelerimizden sonra, denediğimiz bazı ufak tefek şeylerden sonra moralim de benim çöküyor. Farm yapasım gelmiyor oyunda. Zaten iki üç gündür farm yapmadım gibi bir şey hemen hemen. Bugün Zodyak yaptım en fazla. Ara ara da Hid'e döndüm o kadar yani. Çok onda da bir envanter sandık kasabiliyordum maksimum. Çünkü oynayasım gelmiyordu söylediğim gibi. Yapacak bir şey yok. Bir süre denemeye ara verdik. Ee, artık para kasmaya odaklanacağız. Farmımıza odaklanacağız. Ninja'dan ve Sura'dan ayrı ayrı çift yönlü farmımıza odaklanıp paramızı kasıp geri kalana ilerleyen zamanlarda bakacağız. Bir süre en azından bir şeyler denememiz gerektiğini öğrenmiş oldum. Kendinize çok iyi bakın. Buraya kadar geldiğiniz için tekrardan çok çok teşekkür ederim. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Bu kadar. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.